Herkese selam dostlar. Sizlere MetaMask cüzdanımızı nasıl içe aktaracağız onu göstereceğim. Hızlı bir şekilde uzantısını eklediğim cüzdanı açıyoruz. Karşımıza çıkan sayfada mevcut bir cüzdanı içe aktar seçeneğini seçiyoruz. Gerekli onayları verip kabul ediyoruz. Karşımıza çıkan bu sayfanın öneminden daha önce size bahsetmiştim. Buradaki kelimeleri kaydetmiş olmamız gerekiyor. Eğer kaydetmediyseniz girişi gerçekleştiremeyebilirsiniz muhtemelen. Fakat ben telefonumda aktif olarak kullandığım bir cüzdanımı içe aktaracağım bu bilgisayara. Buraya da şu an şifremi bildiğim için telefonumdan giriş yapıp ayarlar kısmında güvenlik seçeneklerinde 12 kelimeyi bulup buraya direkt giriş sağlayabiliyorum. Ama şifrenizi unuttuysanız giriş yapabilmek için muhakkak bu kelimeleri kaydetmiş olmanız gerekiyor. Gizli kelimeleri girip devam edelim. Bu cihazda cüzdana girerken kilit açacağımız bir şifre oluşturmamızı istiyor. Onu da oluşturup cüzdanımı içe aktar diyeceğim. Cüzdanımızı görene kadar karşımıza çıkan her şeye onay veriyorum. Evet, cüzdanımıza eriştik. Bu işlemden sonra çoğunlukla ağ kaybı yaşıyoruz. Varlıklarınızı görmediğiniz zaman korkmayın. Ağları ekleyince tüm varlıklarımıza erişmiş olacağız. Peki ağları nasıl ekleriz? Hemen sol köşede görünen Ethereum kısmına tıklıyoruz. Burada karşımıza ağlar çıkıyor. İlave ağlar kısmında ekleye basarak istediğimiz ağı ekleyebiliriz. Diyelim ki eklemek istediğim ağı burada göremiyorum. Özel bir ağ ekle seçeneğini seçeceğiz. Bu sayfaya ağ ile ilgili bilgileri gireceğiz. Ben yine telefonumdan bakarak girdim hızlı bir şekilde. Sizler Chainlist üzerinden ağlarınızı ekleyebilirsiniz. Ağ ekleme kısımlarını hızlıca geçiyorum. Gerekli bilgileri girince ağ listesinde görünüyor olacaklar zaten. Gelelim varsa bu hesabınıza ikinci, üçüncü, dördüncü cüzdanlarınıza. Yukarıya tıkladığımız zaman daha öncesinde cüzdan oluşturanlar nasıl cüzdan oluşturduğunu bildiği için direkt söylüyorum. Hesap ekleye tıkladığımız zaman otomatik olarak daha öncesinde açmış olduğumuz cüzdanlarımızı açıyor oluyor ve içindeki varlıklar ağlarımızı eklediysek eğer görünüyor. Ekstra bir şey yapmaya gerek kalmıyor. Umarım yeni başlayanlar için faydalı bir içerik olmuştur. Yapmanız gereken tek şey 12 adet gizli kelimeyi bir yere kaydetmiş olmanız ve Chainlist'ten eklemek istediğiniz ağları hesabınıza eklemiş olmanız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.